Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün günlük tarot okumamızda an enerjisiyle aklımdaki kişinin benimle ve ilişkimizle bağlantılı düşünceleri, hisleri, duyguları neyse hepsini böyle sistemden kolektif enerjime almaya ve duymaya, duyurmaya niyet ediyorum. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Tabii ki kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi şöyle bir kartlarımı sizlerin niyetiyle seçiyorum. Tabii ki ben kartlarımı seçerken ya da seçtikten sonra odaklanıp rezone olup kendinizi ve aklınızdaki kişiyi kartlarıma kodlayabilirsiniz. Niyetinizi alabilirsiniz. Tabii ki bu açılımlar bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar. Sizler kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel danışmanlık isterseniz de videolarımın alt bandında telefon numaram var. Oradan bana WhatsApp numaramdan yazarak lütfen ulaşabilirsiniz. Yine kanalıma abone olarak bildirimleri açıp yorumlar ve beğeniler bırakan ve aynı zamanda süper teşekkürlerle de kanalıma destek veren tüm gönül dostlarımı da ayrıca sevgiyle kucaklıyorum ve teşekkür ediyorum. Şimdi bu arada bir kere daha hatırlatayım. YouTube'un algoritmasında biliyorsunuz artık kanala abone olmayanlar videoları izleyemeyecek. Bu yüzden de yani eğer benimle videolarımla yolunuza devam etmek istiyorsanız, benim şifa enerjimden faydalanmak istiyorsanız da kanalıma abone olursanız iyi olur. Tabii ki yine karar sizin kararınız. Her türlü karara bizde saygı sonsuz biliyorsunuz. İnşallah YouTube'da şunu bir an önce hayata geçirsin ki gerçekten hani kimse kimsenin emeğine, enerjisine girmesin niyet ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi açalım bakalım aklımdaki kişinin an enerjisiyle benimle ve ilişkimizle bağlantılı duyguları, düşünceleri, hissiyatı her neyse bunların hepsini duymaya, almaya niyet ediyorum diyorum ve kartlarınızı açıyorum. Evet. Şimdi canım gönül dostlarım, <clears throat> öncelikle sizinle bağlantılı şunu söylüyor bana kartlarım ki Geçtiğimiz 9'lu zaman içerisinde bakın bu videoyu izlediğiniz andan itibaren biliyorsunuz zaman veriyorum. Geçtiğimiz 9 saat, 9 gün, 9 hafta, ayın 9'u, 19'u, 29'u. Yani içinde 9 olan bir zaman diliminden beri niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı aranızda bir güven problemi ya da bir ayrılık, bir dargınlık, bir tartışma, bir münakaşa ya da bir mesafe gündeminize gelmiş. Şimdi iletişim halindesinizdir ama kırgınlık vardır. Ya da ona karşı olan güveniniz sarsılmıştır. Ya da gerçekten reel anlamda dargın, kırgın, küs ya da ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişi, yani aklınızdaki kişi sizinle bağlantılı bir kere sizin son derece iyi niyetli, vicdanlı, merhametli, özellikle bu ilişkide ve bu bağlantıda bakın daha fedakar olan, vefakar olan, kendinden çok kolaylıkla ödünler verip, tavizler verip, yani onun için her türlü riske bile girmeyi göze alan bir karaktersiniz. Yani burada ilişkide sizin ne kadar fedakar ve ne kadar verici olduğunuzu düşünen bir partneriniz var. Sonuç itibariyle aklınızdaki kişi en azından bunların farkında ve bunları da biliyor. Bir kere ona gerçekten şifalandırıcı bir enerjiyle geliyorsunuz. Ama ve lakin şimdi kendisinde size yetemediği kısımlar olduğunu da biliyor. Şimdi bunlar nedir? Ama tensel, ama ruhsal, ama maddi, ama manevi. İşte ne bileyim siz daha olgunsunuzdur, siz daha bilgisinizdir, siz daha maddi ya da manevi olarak güçlüsünüzdür gibi gibi gibi. Çünkü burada size yetemediği bazı kısımlar var. Yani o onların zaten net bir şekilde farkında. Şu an dengede kalmayı tercih etmiş, sizinle ve ilişkinizle bağlantılı bir dengede kalmayı tercih etmiş. Sadece burada sizin özellikle aklınızdaki kişiyle bağlantılı bazı konularda ona karşı kin, öfke, nefret ya da düşmanlık beslediğinizi düşünüyor. Bak bu da neden? Onunla yaşadığınız bazı görüş ya da düşünce ayrılıkları yüzünden. Yani bu hani sizin istediğiniz bir şeyi onun size vermemesi gibi. İşte bak burada yetersiz bakiye zaten bunu da söylüyor. Hani sizin bir beklentiniz vardır ondan. İşte evliliğe gidelim demişsinizdir. O evlilikten kaçıyordur. İşte bu ilişkinin adını koyalım diyorsunuzdur. O ilişkinin adını koymaktan kaçıyordur. Gibi gibi gibi. Hani durumlardan mütevellit <laughs> öyle diyeyim. Yani bu durumlardan ötürü Şu anda sizin ona karşı böyle bir öfkeli ya da ona karşı böyle belki de kendi içinizde düşmanca bir tavır sergilediğinizi düşünüyor. Ya da belki de o tavırla ona yaklaşmış da olabilirsiniz. Şimdi kafasında bir kere sizinle ilgili bir girişim, bir atılım yapıp rahatlama isteği var. Ha bu ne zaman? Üçlü bir zaman. Bu arada ben bazen zamanlarımı çok fazla kullanmak istemiyorum ama yorumlarda o kadar çok yazıyorsunuz ki işte Makbuş ablacığım illa o zamanları kullan çünkü bizim için çok kıymetli diye. Ben de şaşırdım yani, kiminiz çok fazla kullanma diyor, kiminiz kullan diyor. Artık neyse, ben gene geldikçe, aklıma geldikçe vereyim, gene aynı şeyde stabil doğrultuda gideyim. Üçlü bir zaman veriyorum size. Önümüzdeki bu videoyu izledikten sonraki, bakın istediğiniz anda bu videoyu izleyebilirsiniz. Mesela bu videoyu şimdi izlersiniz an enerjisiyle. Aradan yıllar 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 geçer mesela. Böyle Makbuş ablanın böyle kanalını karıştırırken belki pat diye bu video karşınıza düşer. Emin olun bir mesaj vardır bu videoda. Yani bunun için demiyorum. Her videomda inanın bunu deneyin. Aslında bunu yapmak istiyorum. Bazen ben kendimde de yaşıyorum. Bazen kendimle ilgili mesaj almak istediğimde kendi videolarımda şöyle geziniyorum. Birini durduruyorum. Diyorum bakayım bu videonun içinden bana gelecek bir mesaj var diyorum. Gerçekten de o mesajı alıyorum canım takipçilerim. Yani bunu yapın. Yani bu benim kendi nacizane sizlere önerim. Yani ben kendi adıma, kendi yaşadığımda bunu görüyorum. Sizler de bir deneyin bakalım neler olacak, görelim. Şimdi üçlü bir zaman içerisinde dediğim gibi bir girişim, bir atılım yapıp rahatlamayı düşünüyor. Sizinle ve ilişkinizle bağlantılı. Ve hatta size kafasında hani evet sizin belki istediklerinize, bazı beklentilerinize cevap verememiş olabilir ama hani böyle onları en azından yumuşatarak ya da en azından onları biraz daha sağaltarak size yaklaşım sergileyecek. Nasıl yaklaşım sergileyecek? İşte hani ilişkinin adını koy istediniz ya, örnek veriyorum. Tamam, bizim bir ilişkimiz var. Bir süre daha zaman tanıyalım birbirimize. Bak ben işte kesinlikle bununla ilgili işte biz neyiz? İşte sen benim neyimsin? İşte aşkım mısın? Sevdiğim misin? Sözlüm müsün? Eşim misin? Bunların hepsini sana zaten gereken o şeyi vereceğim gibi gibi artık neyse düşüncelerle, niyetlerle gelecek. Yani size vaatlerle gelecek Allah'ın izniyle. Ama en önemlisi burada ilişkinizle bağlantılı ve sizinle bağlantılı düşüncesinde şu var. Sizin aslında ona daha dedim ya iyi niyetli, vicdanlı ve merhametli yaklaşımınızdan ziyade daha anlayışlı olduğunuz çoğu zaman hani gelen gideni aratır derler ya, tabii ki böyle bir şey olduğunu söylemiyor kartlarım. Yani gelen biri yok da örnek olarak söylüyorum, aklınızdaki kişi Sizin daha anlayışlı, daha hizmetkar, daha hürmetkar, daha bu ilişkiyi sahiplenici bir tavır sergilediğinizin net farkında ve burada belki de tekrar bu ilişkideki o konforu yakalayabilmek adına size bir hamlede bulunacak. Ve bakın kupa ası zaten geldi. Bazı fırsatları kolluyor. Bu fırsatlar eline geçtiğinde de bu fırsatları değerlendirecek ve hatta kendisiyle ve ilişkinizle ilgili de belki de bir şans istemeyi düşünüyor net bir şekilde. Zaman zaman sizinle ve ilişkinizle bağlantılı umudunu kaybettiği anları da söylüyor burada kartlarım. Hatta burada özellikle belki de kaybettiğiniz eğer bir maddi ya da manevi anlamda kayıplarınız, öyle diyeyim, kaybettiğiniz bir şeyler var ise, örnek vereyim burada, mesela ortak bir iş yapıyorsunuzdur, maddi kayıplara uğramışsınızdır ya da bir para alışverişi yapmışsınızdır aranızda. Bu sizi kayıplara, manevi olarak zarara da uğratmış olabilir gibi gibi gibi. O yüzden burada hani sizinle ya da sizin bu ilişkiyle ilgili hayal kırıklığına uğradığınızı düşünüyor bir kere aklınızdaki kişi. Belki de o hayal kırıklığını hani şerdeki hayra çevirme düşüncesi ve niyeti içerisinde de ve aynı şekilde bakın burada diyor ki benim bu ilişkideki sınavım seninle bağlantılı ve bu ilişkiyle bağlantılı sınavım maddi ve manevi denge kurabilmekten geçiyor diyor. Sadece senin zaman zaman aceleci ya da böyle gözü kara davranmandan dolayı sıkıntılar yaşıyorum. Burada çünkü senin bu şekilde davranman bu ilişkide lider imajı çiziyor gözümde diyor. Hani bu ilişkide ben lider olmak istiyorum. Hani bu ilişkide baskın, hani masaya vurunca sözünü geçiren ben olayım istiyor aklınızdaki kişi. Ve bakın arada bazı engeller var ise o engellerin kalkması için ve yolunuzu ve yönünüzü daha net görebilmek için düşünceler ve niyetler içerisinde ve yine bakın maddi anlamda, bakın hep maddi krizler, maddi krizlerle bağlantılı şu anda zorlandığı bir sürecin içerisinde ve burada ama maddi ama manevi yine ruhsal olarak da kayıplarını, o yoksunluğunu telafi edebilmek süreci içerisinde Ve aynı zamanda da yine hep ne dedik burada? Benimle ve ilişkimizle ilgili an enerjisindeki düşüncesi, motivasyon. Şu an aklınızdaki kişinin size bir harekete geçebilmek ya da bu ilişkiyle ve bağlantıyla ilgili, bu enerjiyle ilgili motivasyonunu arttırarak cesaretle hareket edecek gücü aradığını da söylerken kartlar şöyle devam ediyor. Evet, belki seninle ve ilişkimizde beklemediğim yerlerden darbe almış olabilirim ya da sana beklemediğin yerlerde belki de senin canını yakmış olabilirim. Ama her ne olursa olsun seninle olan ilişkime hala bağlantımı koparmış değilim ve bu ilişkiyle ve bağlantıyla ilgili de büyük bir hamle yapmayı düşünüyorum. Sadece bu ilişkide bir başarı bekliyorum ve <clears throat> özellikle de her ikimiz de belki de bu ayrılıkta, bu özgürlük alanında işte sen başka bir yerdeydin, ben başka bir yerdeydim ama bu ayrılık bize bazı sınav oldu, ders oldu. Ben ona göre harekete geçeceğim diyor. Bakar mısınız? Evet, belki de yaşadığınız gizli bir aşktı. Belki de bazı insanlara ya da çevrenizdekilere kabul ettiremediğiniz bir aşktı ve burada bir çaba sarf etme süreci içerisinde zaman zaman belki de bak karşılığını veremediği için aklınızdaki kişi, yani yetersiz bakiyeye tekabül ediyor gene kart. Evet, sana bir haksızlık yapmış olabilirim ama hak ve adalet her türlü bizden yana. Ben sana hakkını teslim edeceğim. Bu ilişkideki bir beraberliğimizdeki senin tutumunun hakkını ve bedelini alacaksın benden derken, evet kafa karışıklığı yaşıyor olabilir ama bak hep çözüm arayışı içerisinde. Aklınızdaki kişi enteresan bir şekilde sizinle ve ilişkinizle bağlantılı hep bir çözüm arayışı ve hep bir kapı açma derdinde ve o kapıda bak şans ve sizden bir şans isteyecek zaten bununla bağlantılı. Çünkü birbirinize karşı gerçekten bakar mısınız? Bir çekiminiz var ama cinsel, ama ruhsal, ama tensel, ama kafa yapısı olarak, duygusal olarak her türlü birbirinizden kopamıyorsunuz. Yani ne senle ne sensiz gibi. Beraberken de belki sıkıntılar yaşıyorsanız ayrıyken daha da büyük sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Belki şu an iletişim kopukluğunuz vardır ama aklınızdaki kişinin sizinle ve bu ilişkiyle bağlantılı en büyük düşüncesi bakın iletişim. Hani doğru İletişimi kurmak, doğru yönde, doğru konuşmalarla birbirinize ulaştığınızda mutlaka bir çözüm yolu bulacağınızı düşünüyor imiş. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyorum. Canım gönül dostlarıma, canım takipçilerime Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.